Bu minvalde tefsirden bir misal, hemen ayete başlayalım. Biliyorsunuz ki dünyaya hükmeden dört kişi var. Bunlardan biri de Hazreti Zülkarneyn. Hazreti Zülkarneyn kendisi ordularıyla beraber bir beldeyi fethetmeye gidiyorlar. Kendisi ordu komutanı en önde, arkasında ise binlerce kişilik asker ordusu var. Ve gece yarısı Hazreti Zülkarneyn bir yerden geçerken arkadaşlar hemen askerlerine emretti. Herkes ayağına takılan taşları çantasına doldursun. Gece yarısı komutandan böyle bir emir var. Arkadaşlar bazıları uyanıklık yaptılar. Çantalarını ve ceplerini ağzına kadar taşlarla doldurdular. Kimileri dediler ki ya söz havada kalmasın birkaç tane alayım dedi. Kimisi ise bu komutanın sözüne itaat etmeyip taşı ben ne yapacağım, kendi yüküm zaten bana yetiyor deyip hiçbir şey almadı. Ve kardeşlerim gecenin sabahı, eleyse subhu bi karib Allah diyor ya, sabah yakın değil midir? Her gecenin bir sabahı vardır ama bazı sabahlar olur, sabah olur ama siz olmazsınız. Sabahleyin gözlerini bir açtılar ki günün ağırlanmasıyla ne görsünler? Meğer kardeşlerim ordunun geçtiği vadi mücevherlerin bulunduğu bir vadiymiş. Hazreti Zülkarneyn'in ayaklarınıza takılanları çantanıza doldurun dedikleri de görüntüde geceleyin taştı ama gündüzleyin gördüler ki bunlar birer mücevher. Şimdi alanlar seviniyor. O kadar sevinçliler ki söz dinlemişler. Almayanlar ise hüzünlüler. Biraz alanlar bir yandan sevinirken bir yandan üzülüyorlar. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri bunu anlattıktan sonra buyurdu ki şimdi biz Hazreti Zülkarneyn'in ordusuna emrettiği gibi geceleyin bir vadiden geçiyoruz. Şimdi aldığımız şeyler bize göre belki basit şeyler gelebilir. Ama kardeşlerim öyle değil. Vallahi yarın ahirette şu amelinizin büyüklüğünü gördüğünüzde o zaman gerçekten bu meclisin kıymeti anlatıldığında az bile anlatılmış diyeceksiniz. Cenab-ı Hakk'ın rızası buralardadır. Allah bu meclislerde daim olmaya, bu meclislerde yarın ahirette Allah'ım ben orada daim bir cemaattim, ayetlerle kendimi buldum diyebilmeye Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin.